Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumuz da Citroen C beş Aircross ailesinin en uygun fiyatlı versiyonu bir iki PureTech donanım olarak Live. C segmenti bir crossover ya da C segmenti bir S U V arıyorsunuz. Fiyatların ne kadar yükseldiğini zaten listelere baktığınızda göreceksiniz. Özellikle bu ürünle birlikte iki bin yirmi model yılına ait eldeki stoklarla beraber uygun bir fiyat sunmaya çalışmış Citroen tarafı. Görseliyle ve donanımıyla oldukça şık olan bir araçtan bahsediyoruz. Üst modellerden tabii ki farklılıklar var. Daha ufak kullanılan jantlar, cam tavan olmaması ya da tavan barı olmaması gibi detaylar biraz daha basit gözükse de yine de canlı gözle gördüğünüzde araç oldukça şık ve yeterli bir görsel kalite sunuyor. yüzde seksenlik Ö T V dilimine giren aracın kampanyalı anahtar teslim fiyatı üç yüz üç bin lira. Bayiye gittiğinizde hala bu araçların olduğunu görüyoruz. Buradaki örnek araç için aldığımız fiyatsa iki yüz doksan yedi bin lirayla oldukça cazip gözüküyor. Bir araç arayışınız varsa bu dönemde biraz hızlı olmak gerekebiliyor. Son araçtı benim aldığım fiyat, büyük ihtimal artık bu fiyattan bu aracı bulamayacaksınız. Ama iyi bir araştırmayla farklı noktalarda da benzer aracı bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Görsel kalitesi, özellikle konforlu yapısıyla ön plana çıkan Citroen C beş iç mekanına geçtiğimizde de yüksek bir kalite sunuyor. Baz donanım olsa da yine görsel anlamda üst donanımlara benzer bir iç mekanla karşılaşıyorsunuz. Evet, kısa ve öz meşhur tıklatma testimizi de yaptık. Sert ve hafif kaplamalı noktalar bolca bulunsa da araçta yumuşak kaplamaları da görüyoruz. Bu segmente artık buna alışmış durumdayız. Konsolun üst tarafında sadece farklı olarak sert bir plastik malzeme var. Bu belki hoşunuza gitmeyecektir ama dokunduğunuz noktalarda, kolunuzu yasladığınız, bacağınızı yasladığınız noktalarda yumuşak malzeme olması bu fiyat klasmanına baktığımızda oldukça başarılı işler çıkardığını gösteriyor Citroen'in. C beş Aircross bir nokta iki Live paketle ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.